Patlaması güzel de etkisi nasıl bir de ona bakalım. Ben buraya attım halde bak ortasına atmıştım. Alta çekmiş. Delikler de şöyle bu boyutta. Evet, delip geçmiş. Buraya mı değmiş? Ne yapmış? Zannedersem buraya bir yere değmiş. Kurşun bakın bir tanesini almış. Bunun ne kadar hızlı ve etkili olduğunu gösteriyor aslında. Denedim fişek Zuber üçlü misket kurşun. Kurşunun bir tanesinin ağırlığı 8 grama denk geliyor. Yani 36 kalibre kurşunu gibi. Bir seferde 3 tane 36 kalibre kurşunu gibi. Yani domuzun koltuğuna falan atarsanız güzel, etkili olabilir. Evet, böyle. Videomu beğendiyseniz beğenin arkadaşlar ve yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz fişekleri, denememi istediğiniz kurşunları falan yoruma yazın. Sizin için deneyeceğim arkadaşlar.